Güneşin yeni doğduğunu sana haber veriyorum. Yağmurun hafifliğini, toprağın ağırlığını ve bütün varlığımla kara yılan seni çağırıyorum. Seni çağırıyorum parmaklarımdan süt içmeye. Pamuğun ağırlığını yapan dağın hafifliğini sana haber veriyorum yeni doğduğunu güneşin. Ben güneyli çocuk arkadaşım, ben güneyli çocuk. Günahlarım kadar ömrüm vardır. Ağarmayan saçımı güneşe tutuyorum. Saçlarımı acının elinde unutuyorum. Parmaklarımdan süt içmeye çağırıyorum seni. Ben güneyli çocuk arkadaşım. Ben güneyli çocuk. Ben çiçek gibi taşımıyorum göğsümde aşkı. Ben aşkı göğsümde kurşun gibi taşıyorum. Gelmiş, dayanmışım demir kapısına sevdanın. Ben yaşamıyor gibi, yaşamıyor gibi yaşıyorum. Ben aşkı göğsümde kurşun gibi taşıyorum. Seni süt içmeye pa- seni süt içmeye çağırıyorum parmaklarımdan. Kara yılan, kara yılan, kara yılan, kara yılan.